Ya ablacım ya, sen nasıl salak bir kızsın ya, nasıl bir salaksın, Allah Allah. Ulan insan arabasını hurda yapıp hurdalığa gönderir mi ya? Merhaba dayılar, merhaba, kolay gelsin. Vay abim gözlükleri çekmiş. Ya abi yemin ediyorum aa. Abi siz sülalecek işletiyorsunuz herhalde burayı. He doğru, dedemler Anzaklardan almışlar burayı. <laughs> Allah Allah. İyi yapmışlar. Keşke deden almışken benim ablamı da alsaymıştı. Yani evin başından. Allah'ım ya Rabbim, gitmiş kaza yapmış ya. Ya hurdalıktaki amca neredesin? Hurdalıktaki amca. Tenekenin içinde misin ya? Ablamın arabası sana gelmiş hurdalıktaki... An o ne lan? Hurdalıktaki amca. Hurdalıktaki amca dur. Hayır yapma. Ne olursun bekle. Bunu yapma. Amca hayır. Öyle babam olsun acılı yemeyecektik. Anam. Neyse yarım kalan işimi tamamlayayım. Ulan ne bağırırsın lan çılgın çocuk? E ne bağırırsın? Ulan oğlum tuvaletteydim, ne bağırırsın? Amca hayır, ezme arabayı. Ha? Ana ezmiyormuşsun la arabayı. Hurdalıktaki amca, hurdalıktaki amca. İyi bayramlar amca, iyi bayramlar. Amca, buradaki araba benim ablamın B M W M dört F seksen ikisi. Babam ona yeni almıştı ve ablam onu hurdalığa çıkartmış. E bilirim çılgın çocuk oydar, bilirim. Sizin evin önünden gittim ben oldum. Yemin ederim var ya, o ablan gitmiş gaz kapağının önünde, benzin deposunun önünde sigara içmiş. Sigara ve içine atmış dölin. Ya sorma hurdalıktaki amca ya, sorma. Ablam kadar kerizini bulmak da zor. Ulan babam gitmiş buna F seksen iki almış. Bu da gitmiş gerçekten benzin deliğinin içini sigara küllüğü sarıp sigara izmarit atmış ya. Evet böyle salak insanlar var. Amca şey diyeceğim, benim bu arabaya ihtiyacım var. Öyle senin bu arabaya ihtiyacın mı var? Haydar, bu arabanın ihtiyacı olan tek şey pres makinesi. Amca anlamıyorsun, bu araba benim için önemli. Şayet bu arabayı senden alır, tamir ettirirsem babam eminim bu hareketimden çok etkilenir ve bana sonunda istediğim arabayı alır. Öyle vallah orası beni ilgilendirmiyor çılgın çocuk. Müsaadenle oğlum, bu hurdalığı kaldırıp ondan sonra bayramlık elbiselerimi giyip sevgilimle görüşmeye gideceğim. O yüzden beni rahat bırak. Hadi bakayım. Şunu şöyle indirelim. Hadi bakalım. Hadi. Amca! Amca dur ya. Amca götürme. Amca! Bugün bayram ya, acayip para topladım amca. Acayip çok param var. Hadi bakayım F seksen iki. Hadi.
Ne? Çok paran mı var? Bak şimdi ilgimi çektin Haydar. Ne kadar var lan? Hurdalıktaki amca. Bugün var ya bayramda el öpe öpe yemin ediyorum ağzımı resmen böyle iğrenç bir hale soktum. Dudaklarım büzüştü amca. Bugün var ya toplam yedi yüz elli dolar topladım ya. Öyle yedi yüz elli dolar mı? Ula sen, sen yedi yüz elli dolar mı topladın bu bayramda? Evet hurdalıktaki amca, evet topladım. Ne olur ablamın arabasını bana sat. yedi yüz elli doları sana vereyim. Bugün kurban bayramında topladığım parayla bu arabayı alıp tamir ettirip ablamın yanına gidip ablamın böyle gözünün içine baka baka abla bu arabayı sen değil ben hak ettim demek istiyorum. Öyle çılgın çocuk. Sen o yedi yüz elli doları bana verdikten sonra ablana istediğini diyebilirsin oğlum. Ben bunu resmen kilosu on dolardan toplamında yüz dolara satacaktım. Ula çılgın çocuk. Arabayı olmak için yedi yüz elli doları verem... Ona verdi lan. E anahtar senindir. Yes be yes. Ya hurdalıktaki amca seni çok seviyorum ya, çok seviyorum. Oley lan oley. Ablamın hurdaya çıkarttığı arabayı aldım aldım. Hurdalıktaki amca sen nasıl bir kralsın ya. Kilosu on dolardan bu arabayı on beş bin dolara satıp paraya para demeyebilirdin ama resmen bana yedi yüz elli dolara verdin. Öyle ne demek canım çılgın çocuk, seninle benim aramda hiç öyle şey muhabbet... Ne? Kilosu on dolardan on beş bin dolar mı kazanırdım? E herhalde hurdalıktaki amca. Kilosu on dolardan bin beş yüz değil on beş bin dolar yapardı. Matematiğim hızlıdır. O yüzden Allah razı olsun. Sen var ya sen alnından öpülecek adamsın hurdalıktaki amca. Hadi görüşürüz. Ben şimdi bununla ablama acayip hava atacağım. Acayip. Hurdalıktaki amca seni seviyorum. Bunu modifiye ettirince sana fotoğrafını atarım. Hadi oğlum B M W hadi. Sen gidersin. Sonuçta B M W'sin. Amca o buldozeri kullanarak beni götürme imkanın yok değil mi? Öyle alay mı ödersin lan namussuz? Resmen on beş bin dolarlık arabayı yedi yüz elli dolara sattım. Çılgın çocuk. Ya sıkıntı yapma hurdalıktaki amca ya. Sıkıntı yapma. Bizim aramızdaki muhabbet yeter. Hem bugün bayram değil mi ya? Garibanları sevindirmek sevaptır. Ulan sen gariban değilsin ki namussuz, zenginsin. He evet öyle bir şey vardı ama olsun. Sonuçta gariban bir çılgın çocuğum ben. Eyvallah amcacığım. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizlerle birlikte G T A beşte çılgın çocuğun macera... Ana gidiyor lan. Çılgın çocuğun maceralarına devam ediyoruz. Ve arkadaşlar bugün gördüğünüz gibi Kurban Bayramı özel bölümüyle karşınızdayım. Arkadaşlar az önce çılgın çocuk bize olanı biteni anlattı. Lakin anlamayanlar varsa kısaca özet geçeyim. Çılgın çocuğun ablası babasının yeni hediye ettiği B M W M dördü havaya uçurmuş. Yanlışlıkla ufak bir kaza geçirmiş. Gerçi buna kaza denmez.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi M dört kullanılamaz hale gelmiş ve çılgın çocuk bugün Kurban Bayramı sayesinde topladığı harçlıklarla bu arabayı hurdalıktan aldı ve şimdi tamir etmek üzere Çinli adamın dükkanına doğru götürüyor. Bakalım tamir ettirdikten sonra, modifiyeyi bastırdıktan sonra arabayı kurtarabilecek mi? Ablasına hava atabilecek mi? Hadi izleyip görelim. Hadi oğlum, hadi oğlum, hadi oğlum. Neredeyse geldik, neredeyse geldik. Çinli adam, aç kapını aç, ben geldim. Hey yavrum, hey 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 hey. Şunun asalete bak ya, şunun asalete bak. Çinli amca, görüyor musun? Ablamın perte çıkarttığı araba. dokuz dokuz yüz doksan mı? Bismillahirrahmanirrahim. Çinli amca, on dolar indirim yapmışsın. Oo, bayram indirimi mi? Ha, küçükler sevinsin diye yaptık. Nasıl, iyi olmuş mu? Ulan hurdalıktaki, pardon, ee, tamircideki Çinli dayı. Ulan var ya, yemin ediyorum senin an... Neyse, vereyim bari parayı. Ulan haram zıkkım o... Ne oluyor lan? Ne oluyor oğlum? Anam! Arabanın tekerinde taş kalmış. Tekeri diyorum, gaz pedalında. Yardım et Çinli dayı. Beni bağlamaz. O senin araba. Oh, masraf çıksın, masraf çıksın. Çinli dayı. Ulan hiç insafın yok, hiç insafın. Araba hurda oldu. Tekrar girmemiz gerekiyor. Allah kahretsin, şuna bak, şuna bak. <laughs> Ulan oğlum. Yemin ediyorum bayrama özel oluyor galiba bunlar. Ya Çinli abi ya, Çinli abi. Söndür şu ateşi, söndür şu ateşi. Çinli abi Allah'ını seversen. Söndür şunu ya. Ulan oğlum araba neredeyse pert oluyordu. Yalnız bu ne lan? Çinli abi. Bu ne oğlum? Sen ne modifiye... Ana para almadı la. Sen ne modifiye yapmışsın ya buna? Bodywork neymiş lan? Aerials. Neye yarıyor bu? Ha, yapalım. Trim ne? Oo. Şöyle köpek balıklı şeyler ekleyelim. Doors'ta ne var? Aa! Karbon fiber olsun. Bence bu arabaya bu yakışır. Arc covers ne? Vay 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 vay. Of of. Bu ne lan? Vay. Anam M stripler. Ulan bilemedim ki. Ulan M güzel görünüyor ama şu gözüme daha canlı geldi. Ulan ya da M mi ya? Ya şu mu şu mu? Oğlum sanırım M olacak lan. Sanırım M. Bayılırım M mi? E, yani şey, <laughs> e, şey bayılırım M'e. B M W M M hani M ya M dört hani bak bak dur dur. Bak yanlış anlama bak M.
Ne diyorsun dayı, döndü mü? Aa, ucunda. Şuradan motoru da takalım. Engin abimizi level dört yapalım. Engin bloğu ne lan? Anam boyuyor oğlum. Boyasın boyasın, karbon fiberi boş ver. Hava filtresi. Oo, altın. Interior ne? Vay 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 vay, detaylara bak, detaylara bak. Steering wheel. Oğlum. Karbon fiber olsun, karbon fiber. İşte budur. Trimler ne? Vay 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 vay, karbon fiber yapabiliyoruz. Ulan abla ne zevksiz kullanmışsın arabayı. Kapılar ne? Aa, bunları da yapabiliyoruz. Fabrik olmasın, buralarda karbon olsun değil mi? Uyumlu olsun. Vay! Plakayı şöyle ne yapabiliyorsun? Bu ne oğlum? Ee, bir şey göremiyorum ama sanırım Black G T S iyidir. Bakayım, bir şey olmadı. Vanity plate ne? Ha, şunlar değişiyor. Güzel. Lisansı siyah yap. Ekstras ne? Ha, gereksiz. Buraya da e, çılgın çocuk yaz. Sığmaz. Haydar yazıyor. Olur, o da olur. Allah razı olsun. Vay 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 vay. Canavarı yaratıyoruz oğlum. Yok, tavanı boyama. Bumper'da neler var? Lan arabanın modifiye detaylarına bak lan. Oğlum yok yok resmen ha. Vay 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 vay. on yedi sayfa modifiye var oğlum. Şu var ya şu. Şu beni benden aldı. G T S olsun. Skirtlere bakalım. Ha, M performans. Elbette ki. Arkayı ne yapıyoruz? Sarartalım. Güzel oldu böyle. Jantlar bence kalsın. B M W'nin M jantları. Işıklarını takalım. B M W'ye lazer far yakışır. Yani bunu blue yapacağız. Neon kitleri full döşeyeceğiz. Onun da altından şöyle güzel bir mavi vereceğiz. İşte respray kısmı. Bakayım ne yapabiliyorsun. Oo. Burayı boyuyor. Bir dakika. Burayı şöyle şey yapma imkanımız var. Uf, çok parlar lan. Bu ne oğlum? Metal çok parlar. Krom ne olur acaba? Vay ananı. Abo. Dayı ben uzun zamandır krom yapmıyordum. Kromu aldım gitti. Secondary'de neler var? İç rengi boyuyor. İç rengi beyaz yapalım. Accent color ne? Bu hiçbir şeyi boyamıyor. Trim color ne? Bu da hiçbir şeyi boyamıyor. Armor ne? Krom rengi koruyor. Frenleri takıyoruz. Egzoz. Bak bu önemli. Neden? Çünkü iki kere iki dört. Ne alaka lan? Ne bileyim, öyle diyesim geldi. Bakayım şöyle.
Vay ananı. Oğlum neler var lan? Şöyle soba borusu gibi bir şey var mı? Bir dakika, şu iyiymiş. Tamamdır. Griller. Ha, B M W'nin grilleri diyor. Ne yapacaksın grilleri diyor. Oğlum şöyle bir şey. Çok hasta olur. Bence şu kötü, şu iyi. İşte bu. Hood'u ne yapıyorsun? Ha, kabartabiliyorsun. İyice kabartayım diyorsun. Stok nasıl? Stok çok yumuşak. Şöyle sert bir şey. Bak şu iyi. Oğlum çok parlıyor, görünmüyor. Hepsi aynı gibi. Kornası standart dursun. Hidrolik. Wow! Bu ne lan? Bazuka gibi. Takalım. Spoilerini de yapalım. Şöyle kabarık bir şey var mı kabarık? He, bu kadar. Oo, varmış lan. Ama buna da çok yakışmaz değil mi? Oh. <laughs> Yok ebe... Oha! Ebesininmiş artık, yok. Ufak bir dudak atalım geçelim bence, tamam. Abartmayalım. Süspansiyon yapıp pıstıralım. Transmisyon takalım. Oğlum arabanın modifiyesi niye bitmiyor lan? Oh, ses sistemi yapalım. Turbosunu takalım. Windows on bir vakti. Bunu da yaptık mı? Yeryüzündeki en azametli B M W'yi görmeye hazır olun. üç, iki, bir. Bütün kızları düşürebilecek araba işte Çinli'nin dükkandan çıkıverir. Vay. Olur öyle. Vay yavrum vay. Şu M dördün asaletine, sesine, karizmasına bakın oğlum. Hey yavrum hey hey hey. Şuna bak şuna bak şuna bak şuna bak. Ablamın hurdaya çıkarttığı arabaya ne yaptım? Lan bunu görüp de düşmeyecek kız mı var? Şu sese bak oğlum, şu sese bak. Ciğer yok diyor resmen, ciğer. Hey yavrum hey yavrum hey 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 hey. B M W B. Aşk üç harflidir. B, M ve M. <laughs> B, M, F. Ne alaka lan? Benim aklım başka yerlere gidiyorum. Sanırım birazcık problem. <laughs> B M W, B M W o. Hey yavrum hey. Şu bağırmaya bak, şu bağırmaya bak. Hey yavrum hey. Oğlum ablam görünce hasta kalacak. Diyecek ki Haydar bu benim burada olamaz. Hadi gidelim. Ablama bir şekil yapalım. Şekil. Aylan nerede kaldı bu Haydar ya? Allah Allah. Telefonlarıma da çıkmıyor. Ya nerede kaldın oğlum, nerede? Bayramda teyzemleri ziyaret edecektik. Allah Allah. Ben seni alacağım abla dedi. Ortalıkta yok. Kesin bir işler karıştırıyor.
O ne lan? Hey yavrum, hey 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 hey. Selam abla, selam. Geldim. Merhaba ablacığım. Kardeşin geldi. Ay bismillahirrahmanirrahim. Bu ne lan? Allah Allah. Bu ne oğlum? Bu benim eski arabam. B M W M dörde benziyor. Allah Allah. Haydar. Bunda senin adın yazıyor lan. E normal ablacığım. Çünkü bu arabayı ben aldım. Hurdalıktan. Tanıdın mı? Ay lan. Hurdalıktan mı? Haydar, ciddi olamazsın. Yoksa bu benim kazayla benzin deposuna sigara atıp patlattığım araba mı? Ta kendisi ablacığım. Ta kendisi. Yani görüyorsun, modifiye yeteneklerim sınır tanımıyor. Ay lan Haydar, sen ne yaptın lan bu arabaya? Allah Allah. Oğlum araba çok güzel olmuş lan, çok güzel olmuş. Haydar, bu araba benim lan, benim. Abla saçmalama istersin. Modifiyesini ben yaptırdım. Hurdalıktan ben aldım. Yani hurdadan çekme belgesi bile benim üstüme. Araba bana kayıtlı abla. O ay lan, olmaz öyle şey. Haydar, bu araba benimdi. Ne olur bana ver lan, ne olur. Allah Allah. Ablanı sevindir lan bayram bayram. Üzgünüm ablacığım, kusura bakma. Kimseyi bedava yere sevindirmiyoruz. Sen benim kokulu silgilerimi çalarken iyiydi değil mi? Tabletimi alıp alıp oyun oynarken iyiydi. Senin yüzünden babam bana ceza veriyordu ya. Allah Allah. Yok lan sana araba. Ay lan, ay lan Haydar, lütfen lan. Lütfen ne olur bana ver lan. Allah Allah. Haydar, bizim sınıfta yeni bir kız var. Acayip güzel lan. Sana ayarlarım. Abla, beni bu basit ve ucuz numaralarla düşürebileceğini mi sanıyorsun? Ay lan Haydar, öyle deme. Vallahi acayip güzel kız bak. Al sana fotoğrafını göstereyim. Allah Allah. Ya abla yürü git işine Allah Allah. Ben bir kız fotoğrafıyla düş... Ha, abla. Arabayla bir gün tur atsam olur mu? Ay lan tamam sen sür. Ama ondan sonra ben süreceğim. Allah Allah. Okuldaki herkesi çatlatacağım Haydar. Çatlat ablacım çatlat. Lakin verdiğin sözü unutma, tamam mı? Yoksa yani gününü gösteririm sana. Hadi bin bakalım gidelim. Oğlum harbiden devrim yaptım lan, devrim. Şu arabaya bir bak ya. Şu arabaya bir bak. Resmen hurdalıkta yatan tenekeyi bir canavara çevirdim. Şu ışık altında bir inceleyin şunu. Bak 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 bak, şu karizmaya bir bak, dur bakayım. Şu karizmaya bir bak. Oğlum resmen aşk araba oldu, aşk. Ey yavrum ey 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 ey. Abla bu arabayı da hurdaya çıkartırsan yemin ediyorum var ya, bundan sonra hiçbir arabayı gidip hurdalıktan almam. O kadar diyorum sana.
Ve videonun sonu. Gördüğünüz gibi yeni arabayla ablam resmen bana sınıfındaki kızı tavlamayı teklif etti. İşte ben buna araba derim oğlum. Araba dediğin böyle olur. Abla yalnız ne olur ara sıra ben kullanayım, gözünü seveyim ya. Aylan bakarız küçük kardeşim. Allah Allah. Şimdi teyzemlere gitme vakti. Ellerini öpeceğiz ya da bizi bekliyorlar. He tamam hadi gidelim o zaman. Zaten videonun da sonuna geldik. Ulan oğlum ben de yapıyorum ha. Yaptım mı yapıyorum. Çılgın çocuk sen asla şu arabayı modifiye edemezsin dediğiniz arabalar varsa yorumlara bırakmayı unutmayın. Hurdalıkta bulursam onları da modifiye ederim. Ben modifiye edene kadar daha iyisi asla yapılmadı. Videonun sonu. Evet arkadaşlar, bir videonun da sonuna geldik. Umarım videodan keyif almışsınızdır. <laughs> Ne yapıyorsun lan Haydar? Gördüğünüz gibi bugün manyak bir videoyu daha geride bıraktık. Ve arkadaşlar hurdalıktan ablamızın patlattığı efsane M dördü aldık. Ve gördüğünüz gibi tamirden sonra ablamıza gösterdik. Ve resmen ablamız aşık oldu arabaya. Gördüğünüz gibi acayip manyak bir modifiye yaptık. Ve gerçekten de G T A beşteki en güzel B M W'lerden birisi oldu. Şahsen ben acayip beğendim. Şayet siz de beğendiyseniz yapmanız gereken tek bir şey var. Hemen en yakınınızdaki hurdalığa gidip bundan bir tane alın. Şaka şaka. Daha fazla video için videoyu beğenmek ve hala kanalıma abone değilseniz abone olmak ve bir de bu videonun altına yorumlarınızı yazmak. Şayet bunları yaparsanız umarım ileride bir tane M dördünüz olur. Şahsen ben böyle bir anlaşmaya yanaşırdım. Sadece videoyu beğenip yorum yapacaksınız ve M dördünüz olacak. Arkadaşlar daha fazla video için videoyu beğenmeyi ve hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Hepsinin tutarı iki buçuk milyon T L cik. Ya dayı çok dedin. Düz ikide anlaşalım. Vallahi kurtarmıyor. Mümkün değil. iki dört yüz. Hop dayı, biz de bir tane alacaktık ama. Kusura bakma kardeş, size kalmadı. Dayı sen de ne sıkı pazarlıkçıymışsın. Gel lan buraya. Ver lan iki üç yüze. Ah! Dayı iki üç yüz. Saçmalama yeğenim. En az iki dört yüz elli. Ya dayı daha az önce iki dört yüz demiştin. Allah Allah, fiyat arttırma lan. Ne yapıyor lan bunlar? Ana inekler için kavga ediyorlar. iki üç yüzden aşağı vermem. Dayı iki iki yüz olsun bari. iki iki yüz yetmiş beş. Dayı iki iki yüz elli. Olmaz vallahi vermem, vallahi vermem. Dayı ver işte. iki iki yüz. Olmaz. iki iki yüz yirmi. Ya dayı gel anlaşalım işte. iki iki yüz de bırak. İyi lan iyi, tamam, Allah kahretsin, tamam. Anlaştık iki iki yüz. Ne pazarlıkçıymışsın yav. Of dayı, asıl sen ne pazarlıkçıymışsın ya. üç yüz bin lira için yaptığın şeye bak. Birbirimize girdik. Tamam, hepsini aldım dayı, hepsini aldım.